Evet arkadaşlar, yukarıda canlı 13 yaşında bir çocuk var. Onu kurtarma aşamasındayız. Çalışmalarımız devam ediyor. Çocuğun sesi iyi geliyor. Allah'ın izniyle kurtaracağız.
Uzaktasın şu anda işe. Çok az. Arda, herhangi bir tarafın sıkışık mı kardeşim senin? Yok, sık rahatsın değil mi? Hareket edebiliyor musun sen? Edebiliyorsun. Tamam. Tamam, çok yakın değil mi sana? Tamam kardeşim. Tamam, dur orada şimdi. Arkadaşlar, şuraya Ramazan, şunu alabiliriz.
Harika bir mucize ya, mucize. Mükemmelsin Sakarya. Mükemmelsin Sakarya.
Arda, kolunu uzat.
Mucize, mucize.
Uzat bebeğim.
Sakarya mükemmelsin.
Hadi bir iyiyim de abilere.
Sakarya mükemmelsin Sakarya.
İyiyim de.
Bravo. Mucize bu. Cumartesi saat 11.54. 11.54 Sakarya ekipleri çıkarttı.